Merhabalar. Bugün size Adobe Photoshop'u bir yıl boyunca nasıl ücretsiz kullanırız size bunu göstereceğim. Bu aslında bir crackli bir yöntem vesaire değil. Tamamen Google'ın yaptığı bir kampanya. Eklenti olarak ekleyeceğiz öncesinde, sonrasında da web versiyonu on iki ay boyunca kredi sınırı olmadan kullanacağız. Gelin bakalım nasıl bunu yapabiliriz, hızlıca size anlatayım.
Chrome Web mağazasını açıyoruz. Chrome Web mağazasını açtıktan sonra isterseniz e, arama çubuğuna e, Adobe Photoshop yazabilirsiniz ya da direkt e, benim karşımdaki slide bar'da e, vardı. Ben tıklayarak direkt ulaştım. Ardından sağ tarafta Chrome'e ekle yazıyor. Bu butona tıklıyoruz ve eklenti olarak uzantı ekleniyor. Ardından üst bardaki eklenti simgesine basarak Adobe Photoshop açıyoruz. Yanda açılan yerde bize diyor ki bir görüntüye sağ tıklayıp Photoshop uzantısı ekle seçeneğini e, belirleyebilirsiniz diyor. Biz herhangi bir resimde kullanabilirsiniz. Ben burada önümde örnek bir resim olduğu için buna sağ tık yaptım ve sonra Photoshop uzantısını ekle diye tıkladım. Ardından sol altta gördüğünüz ücretsiz teklifi başlatın kısmına bastım. Burada zaten on iki ay boyunca ücretsiz kullanabileceğimizi, kredisiz kullanabileceğimizi gösteriyor. Ardından Photoshop'a yönlendirdi beni. Buradan e, benim Google hesabım vardı. Ben direkt Google'la giriş yaptım ama siz isterseniz kendi e-postanıza da girebilirsiniz. Burada giriş yapıyorum. Klasik Google izinleri, oturum açma vesaire. Evet, işte bu kadar. Ee, gördüğünüz gibi şu an on iki ay boyunca ücretsiz, kredisiz bir şekilde erişebilirsiniz. Herhangi bir şekilde kredi kartı bilgisi girme vesaire gibi bir durum söz konusu değil. Buradan dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz.